Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hasbro marka Spark F X serisinden L Drago Destructor'ı tanıtacağım. Beyblade'imizin genel görüntüsü bu şekilde. Klasik bir L Drago Destructor görüntüsü bizi karşılıyor. Bu Hasbro L Drago Destructor'ın orijinal Hasbro marka L Drago Destructor'dan başka farkları var Spark F X olduğu için. Bu farkları size kısaca göstereyim ama önce Beyblade'i parçalarına ayıralım. Beyblade'imizi parçalara ayırdık arkadaşlar. Bu parçalardan ilk başta Facebolt'uyla başlayalım. Bu Facebolt e, bendeki dövmesiz veya çıkartmasız bir Facebolt. Kollu Hasbro yine sağlam bir parça, güzel bir parça. Üzerinde kendine ait güzel bir deseni var plastiğinin. Bu çok önemli bir parça değil. Gelelim e, en büyük farklardan bir tanesine, demire. Bu demir sarı bir boya ile geliyor arkadaşlar. Üzerindeki bu yeşil kısımlar normal e, Takara Tomy veya Midfake Takara Tomy Beyblade'lerdeki gibi çıkartma değil. Gerçekten boyanmış, yani çıkmayan parçalar. Bendeki demir oldukça temiz. Bunu güzel bir fiyata dolap uygulamasından bulmuştum. İkinci el olarak aldım. Çok fazla hasarı yok. Şu çarpıştığı kısımlarda minik minik hasarlar var, o kadar. Alt tarafa baktığımızda burada A üç olması sanırım olması lazım sanırım. Bir kod karşılıyor bize. Alt kısmı da bu şekilde. Bu demirin orijinal Hasbro Destructor demirinden en büyük iki tane farkı var. Bu farkların birincisi rengi. Hasbro Destructor'ın demiri siyah renkte oluyor. Siyah gri arası bir renk. İkincisi ise demirin doluluğu arkadaşlar. Bu gerçekten dolu ve ağır bir demir. Hasbro Destructor'la tahmini bir beş gram farkı olması lazım. Bu yüzden gayet güzel, hoş bir demir. Gayet kullanışlı bir demir. İkinci parçaya baktığımızda ise hız çalmasına yarayan alt parçası bulunuyor. Bu parça hakkında çok konuşmaya gerek yok. Bütün L-Drago'larda bulunan kauçuk hız çalma parçası. Bununla oturuyor. Ee, bu parçayla ilgili en önemli şey mod değiştirmesi bu parça sayesinde oluyor. Şu anda atak modunda. Atak modunu şu şekilde ayırt edebiliriz. Baktığımız zaman buralarda mavi çıkıntılar görüyorsak, yani kauçuksuz çıkıntılar görüyorsak atak modu oluyor. İkinci modu ise bunu çıkartıp yüz seksen derece döndürüp taktığımızda şu anda kauçuk kısımlar gösteriyor ve baktığınız zaman tam bir daire oluşturuyor. Yani şu an hız çalma modunda. Burada görmüş olduğunuz kauçuklar sayesinde şu an çok daha açık bir şekilde, çok daha rahat bir şekilde hız çalabiliyor. Çünkü diğer moda aldığımızda şöyle göstereyim. Yine aynı mod oldu. Şu an değişti. Bu şekilde olduğunda buradaki çıkıntı hız çalmasını birazcık engelliyor. Buradaki çıkıntı çarptığı için hız çalamadan Beyblade direkt atak yapmış oluyor.
Gelelim bir diğer parçaya ve en önemli parçasına. Final Survive arkadaşlar. Bu Final Survive e, Hasbro marka Hyperblade'e ait Hasbro bir Final Survive, gerçekten en iyilerden bir tanesi. Bunun Hasbro olduğunu öncelikle renginden ve görüntüsünden direkt bir şekilde ayırt edebiliyoruz. Ve Hasbro ve Takara Tomy'lerde ortak olan bir özellik. Bunların vidası arkadaşlar üçgen şekilde olur. Gördüğünüz gibi. Midfake marka ve başka markaların Final Survive'larında ise bu vidalar normal e, artı şeklinde oluyor. Ama bunda gördüğünüz gibi üçgen şeklinde ve gerçekten hassas bir parça. Yani anlık olarak maç ortasında mod değiştirebiliyor. Temel çalışma prensibi şu. Beyblade'i ilk fırlattığımızda açısal momentumun etkisiyle bu kanatlar yanlara doğru açılıyor ve Beyblade'in ucu düz bir şekilde alıyor. Şöyle daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Bu düz bir şekilde aldığında Beyblade normal flat uç takılmış gibi atak bir şekilde davranıyor. Bu maç sırasında hızı yavaşladıkça bu uçlar yavaşça içeri giriyor ve en sonunda ufak bir spike çıkıyor. Bu spike sayesinde Beyblade merkeze yerleşiyor ve merkezde hız çalmaya başlıyor. Eğer yeterince hız çalabilirse yeniden atak moduna geçebilir. Yani bu parça buna olanak sağlıyor. Kullanışlı bir parça, güzel bir parça, ayırt edici bir parça. Ee, orijinal marka Hasbro Destructor'ın Spark F X olmayanında ise size şu şekilde bir setup geliyor. üç kanatlı bir e, Spin Track Wing yüz beş miydi bunu tam şu an hatırlamıyorum. Left Wing yüz beş de olabilir. Ve bir adet plastikten yapılma, kauçuk olmayan performans ucu. altı tane kanadı var. Bu şekilde bir parçayla geliyor. Yani Beyblade anlayacağınız full atak şeklinde çalışıyor ve hız çalması etkin değil. Ama Hasbro Hyperblades'te hız çalmamız etkin olarak tamamlıyoruz. Beyblade'imizi yeniden birleştirelim. Alt parçasını taktık. Vidasını taktık. Vidasını önce elinizle bir sağ, sabitleyip ondan sonra yarım tur çevirseniz yeterli. Beyblade'imiz şu an sağlam bir şekilde gözüküyor. Bugün Beyblade'i test edeceğiz. Rakiplerimiz var. Size rakiplerimizi göstereyim. Birinci level olarak bir adet Rock Leon var elimizde. Hasbro marka. Thunder Leon'a ait bir e, enerji halkası var. Çok önemli değil. Dönerken benzer görüntü sağlıyor. Yine aynı şekilde beyaz uç bende olmadığı için şeffaf bir white ball taktım ama birebir aynı parça. Hiçbir sıkıntı yok. İlk rakibimiz bu. İkinci rakibimiz ise arkadaşlar onun bir üst modeli olan Fang Leon. Fang demirine sahip, çift taraflı mod değiştiren bir demir. Bu Beyblade'lerin yine tanıtımı, e, video çekimi gelecek.
Fang Lion W kare D performans ucu var. Bu mid-fake bir Beyblade. Hasbro'sunu elimde vardı, sattım. Çünkü Hasbro'sunun mod değiştirme özelliği yok ve demiri daha hafif. Bu Hasbro'suna göre daha iyi bir Beyblade. W kare D performans ucu çok temiz. Bu W kare D performans uçları genelde temiz bulunmuyor. Ama bu başka bir videomuzun konusu. Üçüncü rakip olarak arada kaldığım bir rakip var. Üçüncü mü yoksa dördüncü mü yapsam diye. Ama yine de Earth Virgo bizi karşılıyor. Hasbro marka. Toplama bir Beyblade. Bütün parçaları başka Beyblade'lerden alındı. Earth Virgo enerji halkası. Earth Virgo vidası. Altında bir adet e, Gravity Ball Spin Track. Yine altında Hasbro White Defense taktım. Normalde Hasbro Defense takmam lazımdı ama elimde e, çok temiz bir Hasbro Defense olmadığı için daha stabil bir performans göstermesi için bu videoluk White Defense kullanacağım. Ek olarak elimde bir adet de Midfake Has, e, Midfake Takara Tomy marka Phantom Orion var. Bu dört rakiple karşılaştıracağız. Zor bir karşılaşma olacak çünkü L-Drago çok hızlı olduğu bir Beyblade olduğu için kendini genellikle sağ dışı atıyor. Deneyelim. Düzgün bir karşılaşma umarım çıkar. Çarpıştırmalara geçelim. Birinci karşılaşma. Rakibimiz Rock Lion. Kendini dışarı attı. Bir daha fırlatacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bir ufak bir aksilik yaşandı. Görmüş olduğunuz gibi kendini sağ dışına atıyor. Bir tık daha daha yavaş fırlatan bir fırlatıcıya yeniden deneyeceğim. Atıcı değiştirdim arkadaşlar. Yeniden başlıyorum. Evet, şu anda düzgün bir fırlatış elde ettik. L-Drago birazcık spin atıyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Yakaladığında ne kadar güçlü bir vuruş yapabilecek? Evet, bir iki tane minik vuruş yaptı. Evet, şimdi hız çalma moduna geçti arkadaşlar, görüyorsunuz. Büyük ihtimalle Rock Lion kazanacak. Altındaki White Ball son dönüşlerde büyük bir avantaj sağladığı için aynen gözüktüğü gibi oldu. Rock Lion bir sıfır önde. İkinci turdayız arkadaşlar. Önce Rock Lion, ardından L-Drago.
L-Drago iki tane güzel vuruş yaptı. Birazcık daha vurdu. Hız çalma moduna geçti. Hız çalıyor şu an L-Drago. Güzel hız çaldı. Belki ufak bir şansı olabilir ama dengesi çok çabuk bozuluyor altındaki spike uçtan dolayı. Evet. L-Drago ikinci turu da az bir farkla kaybetti. İkinci rakibe geçelim. İkinci rakibimiz Fang Lion. Savunma modunda. Atak modundaki L-Drago'muzu fırlatıyoruz. Çok spin atıyor arkadaşlar. Ufak bir müdahale edeceğim. Müdahalemiz işe yaradı. Güzel karşılıklı saldırılar izliyoruz. İş yine hız çalmaya kaldıysa L-Drago yine büyük ihtimalle kaybedecektir. Güzel ilerledi şu ana kadar ama W kare D gerçekten stamina açısından güzel bir performans ucu. İkinci maçını da kaybetti. Bir şans daha verelim L-Drago'ya bu rakibinde. Yakalayacak gibi sanki. Spin atıyor. Müdahale etmek istemiyorum. Çünkü yakaladı, evet. Mucize olmadığı sürece L-Drago maçı da kazanamayacak. L-Drago'nun atak gücü ne kadar yüksek olsa da olay stamina'ya kaldığında maçı kazanabilecek türden bir Beyblade değil. Aynen gördüğünüz gibi. Ben Fang Lion'la bir maç daha yapmak istiyorum. Bir şans daha vermek istiyorum L-Drago'ya. Bu sefer kazanabileceğine inanıyorum. Görelim. Hemen müdahale edelim. Yine dayanıklılığa kaldı arkadaşlar. Sonuç büyük ihtimalle değişmeyecek bu noktadan itibaren.
Aynen öyle. Ufak bir farkla kaybetti. Dediğim gibi stamina konusunda gerçekten kötü bir Beyblade. Üçüncü rakibimize hemen geçelim. Evet, Virgo bizi karşılıyor. Diğerlerini yenemediyse bunu büyük ihtimalle hiç yenemez. Ufak bir müdahale edelim. Evet, garip bir şekilde bu maçı L Drago Destructor kazandı. İlk iki seviyeden, kolay seviyelerden puan alamayıp gerçekten zorlu ve ağır bir rakibi yendi. İlginç. Devam ediyoruz. İkinci tur. Yine güzel bir vuruşla başladı. Rakibini sağ dışına kadar atmak istedi ama başarılı olamadı. Yine de güzel bir maç izletti. Evet, şu an hız çalma işlemine devam ediyor. Ama bu noktada özellikle White Defense varken karşısındaki Beyblade'i hiç yenemez. Aynen dediğimiz gibi de oldu. Bu maçı ikinci maçta bırakıyorum. Bir sayı alması bile L Drago'yu kazandı saymamız için yeterli. Çünkü ilk seviyeden hiç puan alamadı. Üçüncü rakibimiz Phantom Orion, Stamina'nın kralı diyebileceğimiz Beyblade. Altındaki B D sayesinde staminası önemli ölçüde yüksek bir Beyblade. Üçüncü, dördüncü tur. L Drago hızlı başladı. Kenara sert bir vuruş yaptı. İşte tam bu olaydan bahsediyordum arkadaşlar. Hız çalıp bir anda atak moduna geçebiliyor stamina modunda olsa bile. Ama Phantom Orion'a karşı yetmedi. Hatta Phantom Orion'un şu anki dönüşünün üzerine bir kere daha fırlatacağım. Bakalım ne olacak sonuç. Spin atıyor. Müdahale edelim. Evet, stamina konusunda yüksek bir Beyblade olduğu için büyük ihtimalle yine kaybedecek. Yani şu anki dönüşü bile çoğu Beyblade'den daha uzun sürer. Az bir farkla kazandı. Ama Orion zaten en güçlü Beyblade'lerden bir tanesi.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, başarılı olamadı mücadelelerinde ama bize keyifli maçlar izletti. Ee, daha iyi bir saha alırsam ileride daha güçlü bir atıcıyla fırlatıp daha iyi maçlar seyredebiliriz. Şu an çünkü elimdeki güçlü bir atıcı var. Varieres'in orijinal Takara Tomy atıcısı. Sol atıcı olarak bunu kullanıyorum. Sağ atıcı başlığı yok şu an elimde. Ama bu şekilde fırlattığım zaman sağ dışı oluyor. Siz de bakın. Aynen öyle dışarı gidiyor. Şu an odanın farklı bir kısmına fırladı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.